Selam dostlar. Fat Rocket'le şahane pazar kuşağına hoş geldiniz. Bu videoda endüstri sınıfı Canals Trade Up'ı yapacağız. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Ancient Trade Up'ı yapmıştık. Bu trade de tam olarak aynı tarzda. Hem float bulma derdi yok hem de düşük bütçeli kazançlı bir trade up. Ayrıca AK Headshot çekilişimiz devam ediyor. Katılmak isterseniz Discord linkini açıklamaya bıraktım. Hazırsanız trade'lere geçelim. Videoya geçmeden önce size kısaca Skins VIP'den bahsedeceğim. Sevilen kasa açma sitelerinden biri olan Skins VIP'de güzel içeriğe sahip bir sürü kasa var. Ayrıca çıkardığınız skinleri upgrade sistemiyle yükseltebilir, günlük ve haftalık çekilişlerde şansınızı deneyebilirsiniz. Fat Rocket kodunu kullanarak 80 cent ve %20 yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Linki açıklamaya bıraktım. Oha! Eye of Horus! Yanına da ajan. İşte şimdi işler değişti dostlar. Ah be! Sağlık olsun. Emerald Jormungandr. Abi bunu istiyorum. Hocam geldi be. Emerald Jormungandr. Bu iş bizde dostlar. Açıklamadaki linke tıklayarak siz de bonuslardan yararlanabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi 2 adet Canals ve 8 adet 2018 Nuke skin'i kullandık. Tam olarak %80'e 20 bir şansımız olacak. Bu oranlarla neler neler yakaladık dostlar. İnanıyorum. Umarım şanslı bir başlangıç yaparız. Hadi bakalım. İlkini yollayalım. Oy, harika başladık. 1'de 1. Abi seviyorum böyle başlangıçları be. Süper. İkinciyi gönderiyorum. Evet, açtık şom ağzımızı. Bu sefer olmadı. Son şansımız dostlar. Bir tane daha yakalayabilirsek güzel bir karımız olacak. Hazırsanız gönderiyorum. Ah be, maalesef 3'te 1'le kapattık dostlar. Geçen hafta yaptığımız Ancient'ta da böyle olmuştu. Biliyorsunuz bir önceki videoda da Gold Arabesque denemiştik. Artık bunlar bize pek koymuyor. Sağlık olsun. Hızlıca kar zarar tablomuza geçelim. 3 adet Canals Trade Up'ı için toplamda 356 lira bir masrafımız oldu. Çıkanlar 307 lira. Yaklaşık 48 lira bir zararımız var. Sağlık olsun diyelim. Şansımızı denemiş olduk. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kanalda görmek istediğiniz trade'leri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.